Kararları öncesinde arkadaşlar iki bin yetmiş dolarlar seviyesine kadar altının ons tarafında yukarı yönlü hareketlenme gördük. Peki bu hareketlenme altının onsunda devam edecek mi yoksa aşağı yönlü bir düşüş süreci içerisine girecek bir altın olacak mı? Sizlerle birlikte bunu değerlendireceğiz. A B D tarafına baktığımız zaman A B D'deki faiz arttırımları sıfır virgül yirmi beş baz puanlık Fed'in faiz arttırımlarıyla devam etti sevgili dostlarım. Haziran ayı içerisinde Fed faiz kararlarına devam edebilir mi? Powell'a bununla ilgili e, sorular sorulmak istendi. Ayrıca bankacılık kriziyle ilgili de sorular sorulmak istendi. Fakat Powell'a baktığımız zaman bununla ilgili o anki duruma bakacağız şeklinde cevaplar alındı. Evet, Powell Haziran ayı içerisinde e, faiz artışlarına devam edebilir mi? Arkadaşlar bakın, A B D tarafında özellikle banka krizleri ve banka iflasları gün geçtikçe artmaya başladı. Bu artışlardan kaynaklı olarak da sizlerle birlikte önceki videolarımızda yaptığımız değerlendirmelerde ne demiştik? Eğer ki Fed faiz artışlarına devam ederse A B D piyasalarında ve bankalar üzerindeki baskı gün geçtikçe artar ve bu banka iflasları maalesef ki devam eder ve dediğimiz gibi de oldu. Ee, A B D tarafında gene son dönemler içerisinde yeni bir banka iflas haberini sizlerle birlikte almış olduk. Peki şu an itibariyle baktığımız zaman altında iki bin seksen dolarlar civarına doğru giden yukarı yönlü harekette şu an aşağı yönlü bir hareket izliyoruz. Bu altının aşağı yönlü hızlı sert bir şekilde düşeceği yönünde bir yorum yapılabilir mi? Hayır, böyle bir yorum şu an için erken sevgili dostlarım. Aşağıda bizlerin destek olarak altında takip edeceğimiz önemli bir seviye bin dokuz yüz yetmiş dolar desteği ve onun altında da bin dokuz yüz yirmi yedi dolar destekleri mevcut. Bu destekler altında altının onsunda herhangi bir kapanış olmadığı sürece de bizler altın tarafında şu an aşağı yönlü bir hareket, e, maalesef ki e, bekleyemeyiz. Altında hala da yukarı yönlü hareketlenme devam edecektir şeklinde bunu yorumlayabiliriz. Haftalık kapanışlar gelecek. Haftalık kapanışlar neticesinde de iki bin dolar seviyesi üzerinde altının onsu bir kapanış yapabilecek mi? Gerçekten bu da önemli olacak. Daha önceki videolarımızda buradan satış gelebileceğiyle ilgili, yani iki bin yetmiş ve iki bin yüz dolar aralığında bir satış gelebileceğini anlatmıştım. Bunun nedenleri arasında e, formasyon takip ediyoruz biliyorsunuz. Bu formasyonumuzda da Kulbun fiyatlanması seviyesinin e, gerçekleşeceğini söylemiştik. Böyle bir formasyonda arkadaşlar yukarı yönlü ivmelenmeler genellikle formasyon tamamlandıktan sonra bir kar satışı realizasyonu şeklinde devam ediyor. Burada gördüğünüz kar realizasyonu da iki bin seksen dolar civarında altının ons tarafından gelmiş durumda. Şimdi bugün itibariyle haftalık kapanışlar gelecek. Bu dediğim gibi iki bin dolar seviyesi altının onsunda gerçekten önemli bir seviye olacak. Eğer ki altının onsu iki bin dolar seviyesi üzerinde bu haftalık kapanışını devam ettirebilecek mi? Bunu takip edeceğiz. Çünkü iki bin dolar seviyesi üzerinde altının onsu hala da güçlü seyrine, e, devam edecektir. F E D faiz kararlarında her ne kadar da gördüğünüz gibi sıfır virgül yirmi beş baz puanlık faiz arttırımına gitse de altın üzerinde pek bir etkisi olmadı. Dünya Merkez Bankalarına baktığımız zaman da onlar hala altın depolamaya devam ediyorlar sevgili dostlarım ve bu altın depolamanın, e, devam ettiği sürece de bizler altın tarafında hala da yukarı yönlü fiyatlamanın, beklediğimiz sert fiyatlamanın henüz gerçekleşmemiş olduğunu buradan, e, net bir şekilde anlayabiliriz. Asıl büyük fiyatlama şuradaki gördüğünüz arkadaşlar formasyon içerisinde altının onsunda gerçekleşecek olan rakamdır ve bu rakam da bin dokuz yüz yirmi yedi dolar seviyesinin altında onsta bir kapanış, aylık bir kapanış olmadığı sürece buranın fiyatlaması iki bin sekiz yüz kırk dolar seviyesine doğru altının onsunda hala da yukarı yönlü bir potansiyele sahip olan altının onsunu bize gösterir. Teknik analizlerimizde yaptığımız tahminlerimiz gerçekten noktasal olarak geliyor. Önceki videolarda da izlerseniz burada biz sürekli altının onsunda iki bin yetmiş ve iki bin yüz dolar aralığını sizlere verdik. Bunu bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesinde altın alayım mı şeklinde, e, sorular soran arkadaşlarımız için yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesi üzerinde altının onsundaki günlük kapanışlar altının onsunu iki bin yüz dolar seviyesine kadar taşıyabileceğiyle ilgili yorumlarımız mevcut. Bunu eski videolardan da takip eden, izleyen, eski bizi takip eden, e, abonelerimiz de mutlaka, e, biliyorlar ve sürekli bir şekilde takip ediyorlar. Yeni bizi takip eden abonelerimiz için de bunu bir hatırlatma gereğini duydum arkadaşlar. Onlar da eski videolarımıza bakarak orada neler anlatmışız, hangi seviyeleri vermişiz, o videolar içerisinde bunları takipte kalabilirler. Evet, bugün dediğim gibi altın tarafında iki bin dolar önemli olacak. Haftalık kapanış bazında altının iki bin dolar üzerinde kapanış yapıp yapamayacağı, e, bizlerin sıkı bir şekilde takibinde olacak sevgili dostlarım. Aşağıda gene Forex ve V I O P piyasalarıyla ilgilenen sevgili dostlarımız için, e, bin dokuz yüz yetmiş dolar bir destek bölgesi olarak takip edilebilir.
E, onun altında da e, bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi yedi dolar desteği bizim için önemli. E, bizler hala iki bin yüz dolar seviyesindeki e, altının onsunda beklentimiz dahilinde e, bir iğne hareketini bekliyoruz ve buranın formasyonun henüz gerçekleşmemiş olduğu e, bir iki bin yetmiş seviyelerindeki altının onsundaki e, zirve rekorun test edildiği ve buradan kar satışlarının da geldiğini görüyoruz sevgili dostlarım. E, altının onsuna bağlı olarak da gram altın tarafına baktığımız zaman gram altında önemli bir seviye, takip ettiğimiz bir seviye bizim için e, sizlerle birlikte de yakından takip ediyoruz. bin iki yüz kırk beş e, Türk lirası seviyesi. F E D faiz artışlarıyla birlikte e, buradaki e, yükseliş altında özellikle bin üç yüz dolar seviyesine, bin üç yüz T L seviyesine kadar bakın geldi. Buradaki bin üç yüz T L'ye kadar e, yükselişin ardından tekrardan bir kar satışı seviyesine e, gram altın dönmüş durumda. E, asıl bakın arkadaşlar bizlerin e, beklentisi buradaki bin üç yüz yedi T L civarında bir direnç olacağı şeklindeydi ve bu direnç de beklentilerimiz dahilinde. Fakat e, benim asıl burada gram altın tarafında beklentim olan seviye bin üç yüz elli üç T L civarına doğru bu hareketlerin tekrardan devam edeceği yönündedir. Bunun için de e, benim gram altında özellikle eski videolarımda da anlattığım gibi bin iki yüz on iki T L civarı üzerindeki aylık kapanışlar bizi gram altın tarafında bin üç yüz elli üç T L civarına doğru götürecektir e, şeklindeki açıklamalarımız mevcut. Şimdi bizler için destek olarak takip edilecek önemli seviye hala da bin iki yüz kırk beş T L civarından geçen alan. Gram altın yatırımcısı bin iki yüz kırk beş T L desteğini dikkatli bir şekilde takip etsinler. Bu haftalık kapanışlarda gene bin iki yüz kırk beş T L üzerinde gram altın kaldıkça olumludur. Dolar Türk lirası ve ons altın bazlı olarak gram altındaki hareketler de biliyorsunuz etkilenebildiği için hala da e, bizler dolar tarafında yukarı yönlü hareketlenmeler beklediğimiz için gram altın ve gram gümüş tutan sevgili dostlarımızın hala da e, yatırımlarında e, bir nebzede olsa bir üst kademede olduğunu düşünen taraftayız. O yüzden gram altında beklentimiz dahilinde olacak hareket kar satışlarının bitmesiyle birlikte arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü hareketlenecektir diye düşünüyoruz. Haftalıkta bin iki yüz kırk beş desteği önemli. Aylık kapanışlarda da uzun vade gram altın yatırımcıları bin iki yüz on iki T L üzerinde kaldıkça hala da e, gram altında yukarı yönlü hareketler e, trendini bozmuş sayılmaz sevgili dostlarım. Bunlara dikkat etmenizde fayda